Değerli dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videonun konusu otoyoldaki tüketim ve menzil testi olacak arkadaşlar. yüz otuz kilometre sabit hızla gideceğim. Ortalama hızım bakalım kaç çıkacak arkadaşlar. Bu testi Mersin'e giderken yapacağım. Gişelerden gişelere tutacağım bu arada. Onu da size söyleyeyim. Bakalım o aradaki tüketim değerimiz ne olacak? Hadi gelin şimdi videoya başlayalım. Videoda TOGG'un yeni fiyatlarıyla alakalı da birkaç kelam edeceğiz. Buraya kadranımı koydum. Burada da tüketim değerleri var. Bu şu an şarjdan itibarenki değerleri görüyorsunuz. Bu benim şimdiye kadar yapmış olduğum seyahat. bin yüz elli kilometre yol yapmışım. on altı nokta iki kilowattlık bir ortalama tutturmuşum. Şimdi herkes diyebilir ya işte ortalama otuz kilometre mi gittin? Evet arkadaşlar, bin yüz elli kilometreyi otuz kilometre hızla gittim değil mi ortalama? Yani bu ortalama hızla alakalı da şöyle bir sıkıntı var aslında. Videolarda izliyorum. Ya arkadaşlar gişeye girer çıkarsınız, ne bileyim durursunuz, kalkarsınız. Şimdiye kadar görüyorsunuz bin yüz elli kilometrede on altı nokta iki bir tüketimim var. Bu da gişelere gelene kadar ki güncel tüketim arkadaşlar. Şimdi ben size burada güncel tüketimi sıfırlayacağım. Diğer gişede de böyle sağa çekeceğim. Orada da size bakalım ortalama yüz otuz kilometre hızla kaç kilometre bir tüketim yapacağız. Ortalama hızımızı da görmüş olacağız. Anlık V L T P dört yüz sekiz, profil menzil olarak da üç yüz seksen kilometre veriyor. Klimam şu an arkadaşlar yirmi iki derecede açık otoda ve tüketimi sıfırlayıp siz de buradan mesela şarjımı göreceksiniz ve hızımı göreceksiniz arkadaşlar. Şurada sizin gözünüz önünde güncel sürüş verisini arkadaşlar sıfırlıyorum. Güncel veri sıfırlanmış durumda. Ben şimdi yola çıkıyorum. Yolda da sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gişelerden dikkatli olarak geçmemiz lazım. Biliyorsunuz en son İstanbul'da çok ciddi bir kaza oldu arkadaşlar. Şahsi görüşüm bu gişelerin kalkması açıkçası. İnşallah yetkililer o kazadan feyz alıp bu gişeleri kaldırmış olurlar. Artık teknoloji çok ilerledi. Uzaktan okuma var, tepeden okuma var. Neyse, Allah bizi kazalardan, belalardan korusun değerli dostlar. Şu an ben cruise kontrolümü de açacağım. Bu arada A D A sistemim an itibariyle gitmiş durumda. on Nisan son günüydü. Yaklaşık otuz bin lira ödeme yapıp A D A sistemime geri almam lazım. Onu da bir iki üç gün içinde tekrardan satın alacağım. Bir yirmi dört ve kırk sekiz saat arasında da A D A sistemim tekrar devreye girecekmiş açıkçası. yüz otuz kilometre sabit hızla yoluma devam ediyorum. Siz de buradan görüyorsunuz zaten değerlerimi. Orada da şu an sıfırladığım için otuz altı nokta dört bir ortalama tüketimle başladı. Tabii bu tüketim değeri ister istemez aşağı düşecek. Onu da size söyleyeyim. Klimam da dediğim gibi yirmi iki derecede açık. bin sekiz yüz altmış iki kilometre oldu bu arada araç. Yani Ramazan'dan çıktıktan sonra haliyle bayağı bir aracı kullanmaya başladık. Yani benim zaten yıllık ortalamam yirmi beş ile otuz bin arası. Şimdiye kadar aracımla alakalı en ufak bir sorun yaşamadım.
Videolarda yorumların altına yazıyorsunuz. Ben şöyle sorunlar yaşadım, ben böyle sorunlar yaşadım. İşte servise gittim, sorunlarımı hala çözemediler falan. Haliyle ister istemez araçlarla alakalı, üretim yıllarıyla alakalı değişiklikler olabiliyor zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Daha geliştirilmiş parçalara geçebiliyorlar mesela. Ama bazı kronik sorunlar hala devam ediyor mu? Edebilir. Mesela iki bin yirmi beş alan bir arkadaşımız da arka aksında mesela cıvatalarında problem oldu mesela. Onu servise hemen gitti. Bakın yani bu konuda güzel bir şey. Servis bir randevu yapmadı. Hemen gelin dedi. Gitti mesela. Baktılar, tamam dediler. Fabrikadan siparişini verdiler o parçanın arkadaşlar. Bir hafta sonra parçayı değiştirdiler. Yani böyle anlık müdahaleleri çok iyi yapmaya başladı diyebilirim servisle alakalı. Tabii hala şikayetler var mı? Var. Bunları görüyoruz ve izliyoruz ve siz yorumlara yazıyorsunuz. Sorunlarınız da varsa zaten lütfen servislerle iletişime geçin. Eğer servis size o sorunun çözümünü bulamıyorsa arkadaşlar lütfen X'e yazın. Yani eski adıyla Twitter'a yazın. Orada TOGG yetkilileri size direkt dönüş yapıyorlar ve ellerinden gelen yardımı gösteriyorlar açıkçası. Bir diğer konu da biliyorsunuz Nisan ayı TOGG'un kampanyaları açıklandı ve fiyat açıklandı. Şimdi fiyatta değişik bir algı var açıkçası. Onu da size şöyle diyeyim. Bu arabanın en full donanım paketini almaya kalksanız, yani bütün her şeyi ekleseniz, Trumore üstünden girip bu aracı sipariş vermeye kalktığınızda bu aracın orada görünen rakamı iki milyon beş yüz on dört bin lira gibi bütün donanımları eklediğiniz zaman. Burada da ne oluyor? yüzde kırk Ö T V dilimine geçiyor. Siz o paketleri eklediğinizden dolayı. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört Eylül'e kadar olan araç sahipleri de diyor ki benim aracım full kardeşim, sarı siteye ben şu rakamdan fiyatı yazarım diyor. Şimdi baktığınız zaman adam haklı mı? Haklı. Yani arabası en dolu pakette Trumore üstünden bu rakama geliyor. Adam da sarı siteye atıyorum yani iki bin beş yüz ise fiyat, adam yazmış bir sekiz mesela, bir dokuz değil mi? Ha böyle iki iki yüz, iki üç yüz yazanlar da var da onlara ben bir şey demek istemiyorum. Ama iki bin yirmi dört model bir TOGG'un yani bir yedi ile bir sekiz arası ikinci elde kilometresi düşükse bence normal gibi geliyor. En full donanımdan bahsediyorum. Onlarda çünkü mesela otomatik park da var arkadaşlar. Benim aracım iki bin yirmi beş, bende mesela otomatik park yok. Yani bu donanımı iki bin yirmi beşlerde çıkartmıştı TOGG mesela, biliyorsunuz. Şimdi siz eğer yüzde on Ö T V dilimine girmek istiyorsa alacağınız yeni kasa model, orada şu seçeneği yapmanız lazım. Ya meridyen ses sisteminden vazgeçeceksiniz ya da cam tavandan vazgeçeceksiniz. Eğer bunun ikisinden vazgeçerseniz aracınız yüzde on Ö T V dilimi içinde kalıyor ve bir milyon dokuz yüz otuz bin liraya siz bu araca tekrar sahip olabiliyorsunuz. Burada sadece iki tane size TOGG seçim sunmuş. Demiş ki ya cam tavan ya meridyen sistemi. Şöyle bir kafa karışıklığı var. Onu da şuraya koyayım.
T on F biliyorsunuz lansmana yaklaşmak üzere ve benim tahminlerime göre Mayıs başı gibi lansman yapılıp talep toplanacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada da TOGG yetkilileri şöyle bir açıklama yaptı. T on F ve T on X ile beraber sadece A C C yani Adaptif Cruise Control açık olacak. Diğer siz de altta görüyorsunuz bunlar kapalı olacak. İlerleyen tarihlerde bunları biz size sunacağız. Şimdi biliyorsunuz ben size videonun başında dedim, benim şu an A D A sistemlerim aktifliği gitti. Benim yaklaşık otuz bin lira para verip bunları açtırmam lazım. Peki iki bin yirmi beş model Nisan ayı itibariyle satın alacak arkadaşlar bu aşağıdaki paketleri parayla satın mı alacaklar yoksa bunları hediye mi edecek TOGG onlara? Yani böyle bir değişik bir kafa karışıklığı var. Şu iletişim problemini bir türlü çözemedi. Bir şeyler anlatıyorlar ama o anlattıkları şeylerde kafa karışıklığı yaratıyorlar. Ya çıkıp bir tane yetkili de bunu adam akıllı anlatmıyor. Bu sefer insanlar kendi aralarında, X'te, gruplarda hep böyle bir münakaşa yaşıyor. Ya o olacak mıydı? Ben şöyle anladım. Şimdi işte ben şöyle yaptım, böyle yaptım gibi şeyler oluyor. Açıkçası bunu anlamak da zor. İnşallah bu iletişim problemlerini giderirler diye umut ediyorum arkadaşlar. Çünkü şu an biz iletişim çağındayız. Her şey çok hızlı gelişiyor ve bu hızlı gelişen dünyada da iletişim çok önemli. TOGG'un da bu iletişim problemini bir an evvel gidermesi için biz yetkililere buradan çağrı yapalım. Bir diğer çağrım da şu olsun arkadaşlar. İnşallah T on F piyasaya çıktığı zaman derler ki İsmail Bey buyurun aracı deneyimleyin iki üç gün. Bununla alakalı da insanlara geri bildirim yapın. Çünkü bir kitle oluşturmuş durumdayım, kendi adıma konuşuyorum. Ve burada da insanlara elimden geldiği kadar bu araçla alakalı iyi veya kötü, onu da söyleyeyim size. Bazı yorumlar görüyorum. Ya sen arabayı çok övüyorsun falan diyor. Ya ben arabayı övmüyorum arkadaşım. Ben yaşadıklarımı anlatıyorum. Ben size hololop yapmıyorum yani, anlatabiliyor muyum? Ne yaşıyorsam onu anlatıyorum. Bakın bekliyordunuz benden uzun yol testi. Şu an sizin için Mersin'e gidiyorum mesela. Bu uzun yol testini görün diye. Ha, Ankara'ya da gideceğiz, İstanbul'a da gideceğiz. Bizim Telegram grubumuzla bir bahar buluşması yapacağız. Orada daha fazla araç sahibi gelecek farklı modellerden. Yani bunların hepsini yapa yapa insanlara elektrik regülasyonuyla alakalı kafalarında olan o soru işaretlerini minimuma indirmek için biz bunu uğraşıyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında ben elektrikli araç serüvenini başlattım kendimle alakalı ve şu an iki bin yirmi beş yılındayım. Bu süreç devam ediyor benim için. Hatta size şöyle bir şey de net söyleyebilirim. yüzde on Ö T V'den bu araçlar çıksa bile arkadaşlar ben elektrikli araç almaya devam edeceğim. Çünkü benim artık fosil yakıtlı araçlarla işim yok. Sevmiyorum, etmiyorum. Şu aracın vermiş olduğu konforu bana hiçbir araba vermiyor açıkçası. Yani elektrikli araçlarla alakalı konuşuyorum. Yani tek TOGG için demiyorum. Yani elektrikli araçların vermiş olduğu konforu fosil yakıtlı araçlar bana vermiyor açıkçası. Şu an Tarsus'un batı tarafına gelmiş durumdayız ve şu an rampa çıkıyoruz arkadaşlar. yirmi altı kilometre mesafe kat ettik. Şu an rampayı tırmandığımızdan dolayı yirmi beş nokta dört bir ortalama tüketim var ve siz de ortalamanızı görüyorsunuz, yüz yirmi dört diye görünüyor arkadaşlar. Yorumlarla alakalı da birkaç kelam daha edeyim. Videoyu da biliyorum biraz uzattım ama meramımı anlatmam lazımdı. Şimdi bazı yorumlar görüyorum. İşte togg çöp, Tesla şöyle, togg çöp, İşte başka araçlar şöyle. Bazısı mesela ben Tesla kullanırken Tesla çöp, togg şöyle. Arkadaşlar biz niye birbirimizi bu şekilde kırdırmaya çalışıyoruz ki? Her aracın kendine göre iyi yanları var, kötü yanları var. Şimdi Tesla'nın mesela ben kullanışlılığını bu araca göre daha iyi buluyorum. Ondan kastım da şu. Ben aracı durdurduğum zaman mesela park pozisyonuna almak için şurada gördüğünüz bence çok kötü tasarlanmış bir vites topuzu var burada. Artık topuz mu diyelim, düğme mi diyelim yani. Buna basmak arkadaşlar insana zor geliyor ya. Bir de vites geçişleri hala yavaş. Daha iyi olmuş ama hala yavaş. Bununla alakalı da bir güncelleme geleceği söyleniyor zaten. Onu da bekliyoruz. Güncelleme geldiği zaman uzaktan bunu alacağız diye ümit ediyorum servise gitmeden. Mesela Tesla'da bu iş nasıldı arkadaşlar? Geldiniz, kapıyı açtınız, bindiniz, frene bastınız, D'ye aldınız, gittiniz. Durdurdunuz arabayı, kapıyı açtınız, çıktınız, bitti. Araba kendini de kilitledi. Ama Togg'da Allah merasim var arkadaşlar ya. Geldik, durduk, işte P'yi aldık. Ondan sonra kapıyı açtık, kapattık. İşte oraya elimizi sürttük, araba kapandı. Ya yazılım ekibine bazı şeylerde anlamıyorum. Ben kapıyı açtığım zaman el freni çekiyorsun ya. Ya bunu yapmışsın yazılım olarak. Bunu da yap. Ben geldim, park ettim arabamı, kapıyı açtım çıktım. Araba kendini kapattı. Yani yazılım ekibinin aslında yanına oturup şunu yapmak isterdim. Kardeşim bu arabayı şu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Yani biz kullanıcılardan feyz almaları lazım. Bakın ne dedim size? Tesla'nın bazı konulardaki kullanılabilirliğini Togg'a göre daha iyi buluyorum. Ha, togg bunları yapabilir mi? Yapabilir, imkan dahilinde. Önceden mesela şu varmış, ben bilmiyordum onu. Sileceği çalıştırdığınızda mesela önce silecek çalışıyormuş. Ondan sonra cam su atıyormuş mesela arkadaşlar. Böyle şeyler varmış. İnşallah yetkililer de biz kullanıcıların geri dönüşlerine kulak verirler açıkçası. Çünkü ben bu merasimi yapmak istemiyorum. Geldiğim zaman çıkayım gideyim, arabada kendini kilitlesin.
Biliyorsunuz bir de dijital anahtar verdiler. Şimdi orada da Bluetooth üstünden mesela bağlantı sağlamak zorundasınız şu an dijital anahtara. Bu da dediklerine göre güvenlik duvarıyla alakalıymış. Yani güvenlik duvarı şu an an itibariyle buna izin vermiyormuş. Bunun üstünde de çalışmalar yapıyorlarmış. Ama ilerleyen zamanlar bu güvenlik duvarı aşıldıktan sonra arkadaşlar bence uzaktan çalıştırma araçlarda çok daha stabil çalışacak. Klimalara ulaşma, aracın diğer gerekli olan yani uygulamadaki bütün her şeyin tamamlanacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu isterseniz biraz zaman alıyor değerli dostlar. Videoyu bundan sonraki kısımla alakalı kapatmayacağım. Hızlandırılmış bir şekilde burayı görün istiyorum. Ben konuşmayacağım. Bunun arkasına bir fon müzik koyarım böyle ufak ufak o gelir arkadaşlar. En son gişelerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an gişelere geçtim ve durdum. kırk dokuz kilometre mesafe kat etmişim. yirmi dört nokta altı bir ortalama tüketimim var ve ortalama hızım da yüz yirmi çıkmış durumda. Niye? Çünkü gişelere gelirken yavaşladım. Bakın ne dedim size daha demin de videoda, ortalama hız düşebiliyor durduğunuz zaman, yavaşladığınız zaman. Arkadaşlar siz de izlediniz. yüz otuz kilometre ile geldim. Yaklaşık kırk dokuz kilometre yol kat ettim ve burada da yirmi beş kilowattlık bir tüketime sahip oldum. Bu da bana yüz otuzla gidersem şayet ki ben üç yüz elli kilometrelik bir menzil sağlıyor. Ama küçük bataryayla arkadaşlar en fazla iki yüz otuz kilometre menzil alabilirsiniz. Hatta klimanız açıksa o biraz daha aşağılara düşebilir açıkçası. Beklediğiniz uzun yol testini de böylelikle yapmış oldum. Ama siz uzun yolda yüz otuzla değil de hızınızı yüz onlara falan düşürürseniz dört yüz kilometreleri rahatlıkla görürsünüz arkadaşlar. Bunu size çok rahat bir şekilde söylüyorum. Şu an mesela size şöyle bir veri de vereyim. Şarjdan itibaren de arkadaşlar seksen beş kilometrelik bir mesafe kat etmişim. elli sekiz kilometre ortalama hız olmuş mesela. Ortalama tüketimim de yirmi iki buçuk çıkmış. Yani evden çıktığımdan beri bakın. Biri anlık sıfırladım geldim. Biri de mesela evden çıktım geldim. Yani onun için bu ortalama tüketime de çok takılmayın açıkçası. Arkadaşlar bir araya gireyim. Şimdi Mersin'den Adana'ya dönüş yoluna geçiyorum. Hadi gelin şimdi dönüş yolundaki verilerimizi görelim. yüz on kilometre sabit hızla döneceğim dönüşü de. Gene klimam açık. Bunların hepsini sizlere göstereceğim şimdi. Mevcutta görüyorsunuz şimdiye kadar yüz yirmi dört kilometre yol kat etmişim. yirmi iki kilowatt bir ortalama var. altmış sekiz de ortalama hızım varmış. Şimdi ben bunu sıfırlıyorum öncelikle. Şuradan da güncel sürüşü görebilirsiniz arkadaşlar. Bu sıfırlamayı yapalım öncelikle. Evet, şu an verilerimizi sıfırladık. Bu şekilde de görüyorsunuz iki yüz elli bir V L T P var. yüz seksen yedi kilometrede profil menzili veriyor. Şimdi ben gişelerden bu şekilde geçerekten gene dikkatli bir şekilde gidelim. Herkes çok hızlı geliyor çünkü gişelere. Şu an yüz on kilometre sabit hızla sürüşüme başladım.
Adana'ya doğru yol alıyorum. Şu an gene bakın bir kilometrelik mesafede otuz yedi nokta dört ortalama tutturdu ilk başta. Yani bu giderek giderek düşecek. Bakalım ne veri göreceğiz işin sonunda. Ben size yolun ortasında bir veri vereceğim. Bir de sonunda bir veri vereceğim. yirmi beş kilometre gelmiş durumdayım gişelerden beri. Şu an görüyorsunuz yüz on kilometre hızla gidiyorum. yüzde kırk iki bataryam kalmış durumda. Ortalama hızı da bana yüz beş veriyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Artık diğer veriyi de gişelere geldiğim zaman yüz on kilometre sabit hızla togg otobanda ne kadar yakıyor bunu görmüş olacağız. Adana gişelerine geldim. Anlık olarak kırk sekiz nokta dokuz kilometre yol geldim arkadaşlar. yüz on kilometre sabit hızla geldim ve ortalamada arkadaşlar yirmi kilometre gibi bir tüketim yaptım. dört yüz kırk kilometre bir dolu bataryayla gidebiliyorsunuz. Daha ne olsun? Arkadaşlar kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ederim. Like'larınızı, abone butonuna basmayı ve yorumlarınızı ihmal etmeyin. Gelin buyurun yorumlarda bu konuyu konuşalım. Telegram grubumuzun da linkini buraya koyuyorum. Oraya da gelin buyurun. Herkesi bekliyoruz oraya. Artık dört bin kişilere doğru gidiyoruz açıkçası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.